Hola. Bugün sizlerle birlikte güzel resim çizme taktiğini göstereceğim. Eğer böyle resimler yapmak istiyorsanız, hatta daha güzelini yapmak istiyorsanız videoyu sakın durdurmayın ve videodan çıkmayın. Burada bir örnek yapmaya çalıştım ama sonradan tekrar başlayayım dedim. Yapalım. Anne, telefon tutturma şeysisi nerede? Oh my god, odam çok toplu. Heh, tamam, başlayalım. Kendimi göstersem mi? <laughs> Neyse. Şimdi ilk öncelik, öncelikle bir adet yuvarlak cetvel olmalı. Yuvarlak cetveliniz yoksa altı yuvarlak ya da üstü yuvarlak olan bir şey kullanabilirsiniz. Benim cetvelim olduğu için yapacağım. Buradan en büyüğü ya da en büyükten ikinci olanı seçeceğiz. Ben en büyüğü seçiyorum. Güzel bir çizim yapmak için. Şimdi dairemizi çizdik. Ondan sonra dairemizi kaldırıyoruz. Ve şöyle güzel bir çene çiziyoruz. Bunu artık tüm resimlerde yapmaya alışın yani. Yani tüm resimler derken o kadar da fazla değil. Eskiz yaparken. Eskiz ne bilmiyorsanız yorumlar açık olursa söylerim. Şimdi hemen yapalım. Ben yapıp geliyorum. Yaptım ve geldim. Böyle oldu. Şimdi şöyle bir saç teli yapalım. Bu arada bu kız çizmek için, erkek çizmek için de yarın atarım. Yapabilir, atabilirsem. Gözüküyor mu? Hah, gözüküyormuş, tamam. Şöyle yapıyoruz. Birazcık dalgalımsı. Hı, şöyle. Şimdi bunu güzelce istediğiniz renge göre boyuyorsunuz ama siyah olması şart. Ama boya olarak siyah değil, kurşun kalem veya uçlu kalem kullanmanız lazım. Ve istediğiniz tonda yapın. Ben hemen yapıp geliyorum tekrardan. Yaptım ve geldim. İsterseniz bakın şurada örnekte göstereyim. İsterseniz böyle açık saç olabilir, isterseniz topuz olabilir. Ama böyle şeylerde topuz çok fazla ben yapmadığım için nasıl iyi sonuç vereceğini bilmiyorum. O yüzden size bugün açık saçta göstereceğim. Ve saçımıza şöyle bir detay ekliyoruz. Şöyle saçlardan birazını bırakmış. Hı. Şimdi şöyle ve böyle birazcık geniş olsun. Küçük yapmayın, yoksa çocuğa ve çocuğa benzer yani. Ben gözüküyor muyum? Ay, gözüküyormuşum. <laughs> Tamam, daha gözükmeyeceğim ya. Saçları çiziyoruz. Yine ben saçı yapıp geleyim. Ama boyamadan geleyim. Puh. Hatta şöyle yapalım. Hop yaptım ve geldim. Şöyle gözüküyor. Bence güzel gittik. Bir de size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu videolarda hani şey yapıyorsunuz ya, video izlemeden sonuna bakıp yapıyorsunuz ya da birisinin resmi, resmini görüp yapıyorsunuz. İşte bu yanlış bir şeydir. Eğer bunu yaparsanız çok fazla şey veremezsiniz. Güzel bir sonuç veremezsiniz. O yüzden kendiniz yapa yapa bileceksiniz bunu ya da videolardan göre göre artık anlayacaksınız. Mesela ben yapa yapa göre göre ikisini de uygulayarak böyle güzel resimler yapmaya başladım. Neyse. Şimdi hemen yapalım. Şimdi saçımızı hemen boy Ay boyadık ki saçı. <laughs> Boyamayacağım dedim ama boyadım bak. Benim yüzüm yine gözüktü kesin. Daha da gözükmeyecek ya. Hı. Şöyle ha. Şöyle ya. Azıcık gözükmesin. Bu arada ev turu veya oda turu gelsin mi yorumlara yazın. Eğer oda turu gelirse aralığın altısından sonra falan gelecek. Çünkü o zaman oda takımını değiştireceğiz. Bu yine eski oda takımını yapmak istemiyorum. Zaten öyle bir videom var. Ev turu derseniz yorumlar kapalı olursa ben bir video çekeceğim yüzümü göstermeden. Ona yazın ev turu mu oda turu mu. Ona göre yaparız. Şimdi eskizimizi yaptık. Eğer yüze geçerseniz çok fazla vakit kaybedersiniz. O yüzden yüzü hep sona bırakın. Bu hep aklınızda olsun. Ve yüzü istediğiniz kadar büyük olacak. Yani en büyük olacak, <laughs> anlıyor musunuz? Saçla her yeri kaplamayın. Küçük olsun istemeyin. Mesela ben şu resmimde mesela bayağı bir büyük yaptım. Şimdi altına yapıyoruz. Altına ben böyle bir crop giydirmek istiyorum. Ee, eğer kapalılar varsa kapalı kapalı bir resim, kapalı resim çizmeyi de kendimi geliştirip yaparım. Ve bir de kanalınız varsa her açık bulduğunuz videonun yorumlarına yazın ki ben de sizin kanalınızı etiketleyeyim, abone olmalarını falan söyleyeyim. Şimdi üstüne ben şunun gibi bir kalp yapmak istiyorum. Şu gözüküyor mu? Heh. Böyle. Bunun gibi bir kalp yapacağım. Çok basit. Şimdi üstündeki çizgileri siliyorum. Ve belirli bir... Ben yine gözüktüm değil mi?
Hı, şöyle. Şimdi buradan küçük bir şey seçelim. Şu üçlük mü yapsam? Ya şu üçlük mü yoksa yirmi beşlik mi? Üçlük olsun. Hemen bakın. Hatta yirmi beş olsun ya, az olsun. Çok büyük. <laughs> yirmi beş diyeceğim. Tamam. iki. iki, iki. iki iyi. Ben yine gözükmüyor diye uğraşırken yanlışlıkla gözükmem peki. Yani öyle düşünüyorum. Bu arada sesim gelmiyorsa onu biraz düzeltmeye çalışacağım. Ve birazcık daha bağıracağım. Ya sesim gelmezse tekrar çekeceğim bu arada. <laughs> O yüzden sesimin gelmesine çabalıyorum. Gelmiyorsa ne yapabilirim? <laughs> Bu arada beni izleyen tüm sınıf arkadaşlarıma, öğretmenime falan buradan selam yolluyorum. Sesim yine gelmedi kesin benim. O yüzden biraz daha bağıracağım. Şimdi üstümüzü yaptık. Bence bayağı bir ilerletme kaydettik. Bakın. İlk resmimde üstü böyle yapmışım. İkinci resimde üstü böyle yapmışım. Bakın iki resim arasında bile ilerletme kaydediyorsunuz. Yani üç, dört, beş resimde falan bayağı bir ilerletme kaydetmiş olacaksınız. Hala ben ilerletme kaydediyorum bile. Şimdi azıcık küçük bir aralık bırakıyoruz. Crop yapıyorsanız. Şöyle böyle grimsi yapıyoruz tişörtü. Çünkü böyle yapmayı daha çok seviyorum ben. Heh, şöyle kısa bir bacak yaptım. Şimdi bunu detaylandırıp geliyorum ve sonra detayların nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Hı, şöyle detaylandırdım. Yani detaylandırıyorum ki burada şekli şuklu belli olmayan, yani mükemmel olmasına gerek kalmayan, ay kalem, heh, böyle bir daireler yaptım. Bu şeyi anlatmak için, diz kapağını anlatmak için. Şimdi bunun üstünden diz kapağını daha güzel gözükmesi için şöyle çizgiler yapacağım. Anlaşılsın diye. Hı, tam oldu. Şimdi diz kapağımızı siliyoruz. Ben biraz daha gözüktüreyim şu resmi. Bakın bilmiyorum çünkü. Heh. Şimdi tam oldu. <clears throat> Şöyle bol bir pantolon mu yapsam yoksa normal kot mu yapsam? Bol yapalım ya. <laughs> Bol pantolon yapmak biraz zor. O yüzden bolu seçtim. Şimdi nasıl biliyor musunuz? Normal bir pantolon şeyi seçin karakterinizin boyuna göre. Mesela böyle mi? Tamam. Şimdi ayakkabımızı çiziyoruz. Gözüktüm mü? Ben gözüktüm. Kesin gözüktüm. Evet, gözükmüşüm. Böyle yaptık değil mi? Şimdi ayakkabıları siliyoruz. Neden derseniz anlatacağım. Ama o kadar da silmeyin yani, hala gözüksün. Kameradan birazcık gözüküyor. Evet ama burada bayağı belirgin gözüküyor. Şimdi bunu böyle bir yarısına gelecek kadar böyle bir bolluk çiziyoruz. Ve ondan sonra gölgemizin arkasından tekrar böyle yapıyoruz. Sonra kollar. Bakın kollar acayip önemli. Yüzden sonra en önemli şey kollardır. Hele parmaklar en önemlisi. Elleri de. Ay bu arada video bayağı bir uzamış. dokuz dakika olmuş. Ben bunu beş dakikaya falan bitirecektim. Şimdi kolları şöyle yapıyoruz. Bakın. Öncelikle şöyle bir şu kısım var ya, şuradan o bu diz, şuradan şu buradan buraya kadar ki kısım. Görün. Ah, şuradaki kısım ve omuzdaki kısım. Orayı yapıyoruz. İkisinin de eşit olması lazım. O yüzden bir adet cetvel alıyorum. Öncekini istediğiniz gibi yapın. Ondan sonra ilk yaptığınızı ölçün. Kız bu ne? Dur diğerini alayım. Hı. Hı. Ay bu da belli olmuyor ha. <laughs> Neyse. Şimdi bunu ölçüyoruz. Birden ikiye kadarmış. Yani iki santimmiş. Buraya da aynısını yapıyoruz. Sonra bunu kenarına tekrar yapıyoruz. Ay bu bu kadar değil de. Şimdi burada da herhangi bir şey de yapıyoruz. Ay çok kötü oldu. Dur dur.
Heh. Kız bu da uzaylı gibi oldu ha. Ben kolları yapayım, sonra detayları anlatayım ve tekrar başka bir yer üzerinde anlatayım size. Hatta şöyle geçiş yapayım. Şöyle bir adet eli yaptım. Parmaklarıma laf edenin ağzını burnunu <laughs> kırarım. Neyse. Şöyle saç yanlışlıkla silmişim, onu düzelttim. Evet. Şimdi yaptığımız koldaki eli siliyoruz. Eli sildikten sonra elin gölgesinin olduğu yere güzel bir şöyle içecek çiziyoruz. Bu arada beni izleyen erkekler var, şu an ağlıyorsunuz biliyorum. Ama merak etmeyin, size de ayrı bir video gelecek. Zaten beni izleyen çoğu arkadaşım erkekler. <laughs> Ay ne oldu be? Heh, tamam iyi. Bu arada uçluyla başladım yüze. Yüzü uçluyla yapın. Sonrasında eski iz, eski ay söyleyemedim. Eskiz olacağı için kurşunla yapın. Bir de doğru <laughs> söylemiyorsam beni linçlemeyin. Heh. Şimdi şöyle diğer kolumuzda böyle yine yapıyoruz. Hı. Oldu. Şurayı da çizsem bir, üç, on dört, beş. <laughs> Şimdi bunun eline de küçük bir çanta yapacağım. Ya bunun eli yine uzaylıya benzedi ya. Hı, oldu. Hı. Şöyle bir çanta. <laughs> Söyleyemedim ama olsun. Hı. Hatta bunu ele çizmeyelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle mi yapsak? Yok ya, çanta çizmeyeceğim. Şimdi en ama en ama en önemli yer olan göz. Hemen yapıyorum. Bakın. Gözümüze Bismillah. Ay düşüyordu ha. Gördünüz mü? Buraya geldi böyle. Bakın burada burada. Neyse, buradan en küçüklerden birini seçiyoruz. Hatta bir santimlik olanı seçtim ben. O bile büyük yani. Heh, bunu böyle azıcık yapıyoruz. Çok fazla yapmadan. Heh, sonra şöyle gözün kenarlarını yapıyoruz.
Çok kötü yaptım ya. Allah aşkına şu göze bakar mısınız ya? Çok kötü oldu. Siz daha güzelini yapın ama. Olsun bakın. Bir de diğerlerinin gözlerini göstereyim size. Burada annemi çizmeye çalışmıştım bakın. Bir de şuna bakın. Mesela bu en güzeli. <laughs> Bu benim ilk çizimlerimden biriydi. <laughs> Ama bence şunu çok güzel yapmışım ha. Ay dur, gösteremedim. <laughs> Bu. on dört dakika olmuş, hemen yapalım. Şimdi bu gözün aynısını yapıp geliyorum. Gözün aynısını yapıp geldim. Şöyle göstereyim. Ay gösteremedim. Ha. Şurada e, hemen bir şey yapıp gelmem lazım benim. Geldim. Heh. Şimdi dudak. Ay bismillah. Gözüküyor mu? Hı, şimdi gözüküyor. Şimdi bir tane çizgi çiziyoruz ve şöyle. Sonra da şöyle yapıyoruz. Sonra böyle. <laughs> Birazcık şu Madame Coco'daki kadınlara benzedi. <laughs> Olsun. Şimdi burun. Burun da şöyle, şöyle, şöyle. <laughs> Ya bu bayağı bir çirkin oldu. Şimdi şu bol pantolonumuzda bir tane böyle yırtık olsun. Bunu da böyle çizgilendirelim. İyice yapalım bunu. Gri gibi olsun. Ve karakterimizin tenine de birazcık yapalım. Ama abartmayın. Şöyle. Bakın gözükmüyor bile neredeyse. Heh, yapıyoruz bunu. Ve resmimiz bitti. Tek kalan şey resmimize isim vermek. Bunu da siz yapın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.